Arkadaşlar bakın, hayatında ilk defa mama gören kediler bakalım nasıl tepki gösterecekler, tamam mı? Annem çünkü onlar hep yemek veriyor, bakalım nasıl olacak. Sizden rica ediyorum, şu beğeni tuşuna basıp yorum yapar mısınız? Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gerçekten küçük videolarda bir şeyler kazanamıyorum. Hani ben de hayır yapıyorum, sizin sevabınız olsun, olur mu? Selamünaleyküm. Bakalım. Gel pis, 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 pis. Sakin lan, sakin. Sakin. Bakalım. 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 Nasıl yiyorlar bak. Aha, sevdiler. Burada annemin kapısında 20-30 tane kedi var arkadaşlar. Mama göndermek isteyen ve katkıda bulunmak isteyenler süper teşekkür alabilir veya iletişim Instagram Kenan Esenboğa'dan bana ulaşabilir, tamam?
Daha önce hiç mama yemedin mi? Sen daha önce hiç mama yemedin mi? Hiç mama görmedin mi hayatında? He? Annem hep salçalı yemek veriyor sana.